Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Aralık 2024 Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Bakalım son durum neymiş? Marmara bölgesiyle başladığımızda doğu kesimlerin yağmur ve sağanak yağışı olduğunu söyleyebiliriz. Bölgenin genel itibariyle parçalı çok bulutlu olduğunu ekranları görebiliyoruz. En yüksek sıcaklığımız 13, en düşük ise 5 derece olacak. Ege bölgesine baktığımızda iç kesimler Manisa hariç yağmur ve sağanak yağışı. Bölge genel itibariyle parça bulutlu. En yüksek sıcaklığımız 17, en düşük ise 3 derece olacak. Akdeniz bölgesinde ekranda görebileceğiniz üzere Isparta, Osmaniye, Hatay ve çevreleri, Antalya'nın doğu kesimleri yağmur ve sağanak yağışı olacak. Diğer yerler genel itibariyle bulutlu. En yüksek sıcaklığımız 20, en düşük sıcaklığımız ise 5 derece. İç Anadolu bölgesine baktığımızda aralıklı yağmurlar bekleniyor. Çankırı, Sivas ve Kayseri çevresi karla karışık yağmur ihtimali var. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 10, en düşük sıcaklık 0 derece. Batı Karadeniz'e baktığımızda karla karışık yağmur ihtimali burada da bulunmakta. Bunu söyleyelim sizlere. Özellikle bölge genelinde en yüksek sıcaklığımız 10 santigrat dereceyken en düşük ise 3 dereceye kadar düşmekte. Orta ve Doğu Karadeniz'e bakıyoruz. Ekranda görebileceğiniz üzere burada da yine havanın aralıklı bir şekilde sağanak yağışı olduğunu görebiliyoruz. Orta ve Doğu Karadeniz'deki en yüksek sıcaklığımız 12, en düşük sıcaklığımız 6 derece. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda ekranda görebileceğiniz üzere genel itibariyle havanın soğuk ve çok bulutlu olduğunu söyleyebiliriz. Malatya, Elazığ, Bingöl ve Şırnak çevreleri yağmur sağanak yağışı olacak. Ağrı ve Iğdır'da ise yoğun bir gök gürültülü sağanak yağmur ihtimali var. Doğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 8, en düşük sıcaklık eksi 7 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda parçalı ve çok bulutlu. Gaziantep ve Kilis çevreleri yağmur ve sağanak yağışı olacak. Bölgedeki en yüksek sıcaklık 15, en düşük sıcaklık 1 derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 12 Aralık 2024 Perşembe'nin güncel hava durum bilgisine baktık. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.